Hicran hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereden böyle?
İşlerim vardı. Ah!
Hicran neyin var? İyi misin?
Ay, iyi miyim bugün? Yoruldum sadece biraz, o yüzden oldu herhalde. Merak etme.
Emre Bey hoş geldiniz. Emre Bey ben dediğiniz gibi Hicran'la konuştum ama...
Nerede peki?
Şey yorgun olduğunu söyledi. Odasına çıktı. Yine bir haller var ama hadi bakalım hayır olsun.
Hicran!
Ne var Emre? Ne var?
Gel. Bak, ben bu defa seni öyle çekip gitmene izin vermeyeceğim. Sakince kavga etmeden her şeyi konuşacağız.
Bizim konuşacak bir şeyimiz yok. Yeterince suçladın sen beni.
Ben seni suçlamıyorum. Sadece gördüğüm şeyi söylüyorum. Ya bak iki normal insan gibi konuşacağız diyorum, bu kadar.
Ne konuşacağız? Kafanda kurduğun şeylerle beni yargılaman için mi ya da itham etmen için mi?
Bak sana bir defa soracağım. Niye o herifle el eleydiniz? Ya bana bir şey söylesene Hicran. Seni sevmiyorum, o herifi seviyorum desene. Ya inan benim canımı o zaman daha az acıtırsın.
Hicran abla, baba. Neden kavga ediyorsunuz?
Güzel kızım, biz kavga etmiyorduk. Hicran ablanla konuşuyorduk sadece.
Bir tanem, gerçekten kavga etmiyorduk. Sen yanlış anladın.
Yalan söylemeyin, gördüm kavga ediyordunuz.
Kızım.
Bana kızım deme, ben senin kızın değilim. Sen gitmeseydin, babam seni üzmeseydi evlenecektiniz. Ama olmuyor. Aile olacaktık. Neden olmuyor? Birbirinizi sevmiyor musunuz? Neden hep küssünüz? Biz hiç aile olamayacak mıyız?
Bir tanem, baban da ben de seni çok seviyoruz. Bunu aklından çıkarma, tamam mı? Hadi gel biz odana geçelim.
Hicran.
Biz Meleğin odasına gidiyoruz babası. Hadi gel bir tanem.
Ben hep dua ediyorum mutlu bir aile olalım diye. Ama olmuyor. Neden?
Bir tanem. Meleğim. Bak ne olur üzülme, beni de üzüyorsun.
Ben de çok üzülüyorum. Ne oldu Hicran abla? Neden her şey değişti? Neden hiçbir şey eskisi gibi değil?
Bir tanem, değişen hiçbir şey yok.
Var. Artık hiç mutlu değilsiniz. Hiç gülmüyorsunuz.
Meleğim, bazen hepimiz zor zamanlardan geçebiliyoruz Meleğim.
Ben sadece sen benim annem ol. Üçümüz mutlu olalım istiyorum. O zaman hiçbir şey zor olmaz. Neden üçümüzün mutlu olacağı o tatile gitmiyoruz?
Çünkü gitmek zorundayım kızım. Belki şimdi üzülüyorsun ama gerçeği bilsen hayatın boyunca büyük bir yıkım yaşayacaksın. İyileşmeyecek, kapanmayacak bir yara. Güzel Meleğim, bak. Ben sana her şey için söz veriyorum, tamam mı? Çok mutlu olacaksın. Bazen hayat istediğimiz gibi gitmeyebilir. Yani bizim canımızı yakabilir, bizi üzebilir. Bazen fırtınalar kopar. Ama sonrasında ne olur biliyor musun? Sular durulmuş, kış bitmiş, bahar gelmiş. Sana yemin ediyorum bir gün bu günleri unutacaksın.
Seni de mi? Seni de mi unutacağım?
Belki unutursun Meleğim. Ben de senin anılarında küçük, silik, tatlı bir anı olarak kalırım. Gördüğümüz ama ucundan tutup yakalayamadığımız rüyalar gibi.
Asla. Asla seni unutamam ben. Dünyadaki her şeyden çok seviyorum seni.
Benden ayrı kalamıyor musun ortak?
Neredesin lan sen?
Özlem dolu sözlerim beni şaşırtıyor.
Seninle işimiz yarım kaldı. Sen dua et, benim yanımda Hicran vardı. Şimdi o yarım kalan hesabımızı tamamlamaya geleceğim. Neredesin ulan?
Hay hay, büyük bir zevkle. Son buluşma yerimize ne dersin? Ben çok sevmiştim orayı.
Ben sana göstereceğim sevgiyi. Sana göstereceğim sevgiyi.
Hicran abla, bana bir hikaye anlatır mısın?
Anlatırım tabii ki. Bir varmış bir yokmuş. Günün birinde fakir mi fakir bir oduncu varmış. Bu oduncu kızını annesinden habersiz alıp bir padişaha evlatlık vermiş. E tabii kızın görmediği yiyecekleri, giymediği kıyafetleri, hatta bir sürü oyuncakları olmuş biliyor musun?
Ama her sabah süt ile saçları yıkanır, altın tarakla taranırmış saçları. Ama kız o kadar mutsuz, o kadar mutsuz ki. E tabii evlatlık verilen ailesi gelip sormuş, kızım neden sen mutsuzsun bu kadar? Kız bir anda ağlamaya başlamış. Beni hayata bağlayan koku burada yok, onu bulamıyorum demiş. E tabii padişah durur mu? Kızını çok seviyor. Gitmiş hemen hekimleri, bahçıvanları devreye sokmuş. Kızıma bu kokuyu bulun demiş. Bütün bahçeye çok güzel bin bir renkli çiçekler ekmişler. Sırf o kokuyu bulabilmek için. Kız gelmiş ve tekrar ağlamaya başlamış. Ve demiş ki beni hayata bağlayan koku burada da yok diye ağlamaya başlamış.
Ben o kokuyu biliyorum. Senin kokun, anne kokusu.
Canım kızım. Annenin canı fedası.
Hayatında bir kez adam olup bana her şeyi olduğu gibi anlatacaksın. Hicran'ın peşinde ne işin var?
Ya konak çocuğu. Aradan yıllar geçti ama senin şu kibirli tavrın değişmedi.
Oğlum boş yapma, her şeyi olduğu gibi anlat. Hadi.
Diyorum ki belki de gerçekler senin gördüğün gibi değildir. Belki de Hicran'ın peşinde olan ben değilimdir. Belki de Hicran benim peşimdedir.
Yalan konuşma lan bana.
Şimdi benden size işinizi çok kolaylaştıracak bir püf nokta. Emin olun Emre sinirden tüm kontrolünü kaybedecek. Hicran uzun bir süre ortadan kayboldu. O ara kimle, nerede, ne yapıyordu hiç kimse bilmiyor.
Hicran yıllarca ne yaptı düşündün mü hiç? Ha? Seni de kızını da nasıl unuttu sanıyorsun? Durup dururken olamaz değil mi? Biri yardımcı olmuş olmalı.
Oğlum bak. Ben senin bu iğrenç yalanlarına inanmam. Tamam?
Tuhaf değil mi? Yani sana hiçbir şey söylememesi. Üzüldüm bak şimdi. Güzel günlerimizi bilmeni isterdim. Ama kendi gözlerinle de gördün. Geldiğinde el ele göz gözeydik.
Aşağılık herif. Senin söylediğin hiçbir şeye inanmıyorum.
Sen kabul etmesen de gerçekler bunlar. Yaptıklarımız da var, yapacaklarımız da var. Eğer dediklerim gerçek olmasa Hicran senin yüzüne rahat rahat bakardı değil mi? Hı? Sahi bakamıyor Hicran değil mi yüzüne?